Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Camps'te e, kariyer yapacağız ama nasıl kariyer? Erling Haaland'ı dünyanın en kötü takımını alacağız. Yani dünyanın dediğim İngiltere'nin en kötü takımını alacağız. E, orada bakalım nereye kadar başarımız olacak. Bir sezonda kaç gol atacak? Averajımız ne kadar olacak sezonda? Bizim kaç golümüz olacak? Onların hepsine bakacağız arkadaşlar. Bu arada e, hileli oynuyorum. Zaten anlamışsınızdır onu. Hileli de e, arkadaşlar hilenin linkini istiyorsanız bırakabilirim e, aşağı yorumlara. Aslında şeyin en kötü takımını alsam aynen. Ama nasıl yapacağız? Neyse tamam. Şimdi arkadaşlar e, İngiltere'nin en kötü takımı bu takım. Bu takıma Erling Haaland'la kaleye adam akıllı birini alacağız. Arkadaşlar bu sürüm iki bin yirmi üç yirmi dört yılına ait. Haberiniz olsun yani. Burada ben sadece Erling Haaland'ı almak için aldım ben bunu. Ata yükledim. Yani beğenirseniz, isterseniz e, sizinle birlikte paylaşabilirim bu hileyi. Hemen şu şekilde gördüğünüz gibi yirmi bin sarı paramızdan var. Yani sarı para diyorum ben ona arkadaşlar. Şimdi buraya hemen doksanlık yapalım. Erling Haaland'la e, Courtois çekeceğim takıma. Kaleyi koruyan birisi olsun. Atak hattı zaten yüzde yüz olacak. Aa, vermedi. O zaman yüz elli milyon diyelim. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda ee, Beşiktaş kariyer olacak. Yani Beşiktaş kariyer değil mi? Beşiktaş kulübünü yöneteceğim. O şekilde olacak yani. O kulübü yöneteceğim. Bakalım. Nereye kadar gideceğiz? Ne kadar iyi başarımız olacak? Çok mu iyi başarımız olacak yoksa çok mu kötü? Tam tersi mi yani olacak? Ona göre ee, bir şeyler yapacağız biz de. Evet, bugünkü amacımız dediğim gibi Erling Haaland'la e, birlikte kaç tane birlikte kaç tane gol atabiliriz? Yani onu test edeceğiz. Bir de bu videomuzun da bir ikinci konsepti olan şey e, mesela şimdi burada iki tane adam aldım ya, bir üst lige çıktım. Orada iki tane oyuncu alacağım. O şekilde düşünün yani. Her lig, her sezon iki tane oyuncu alacağım. Öyle bir şeyim de var. Şöyle bir sezonun yarısına kadar sizinle birlikte göstere göstere şey yapacağım. Oyun sesini kısalım. Bakalım Erling Haaland kaç tane gol atacak. Yani ben fazla atacağını, çok fazla atacağını düşünüyorum. Abi yenildik ya.
Arkadaşlar kümeye düşen Lyon diye bir video çekebiliriz, onu fark etmez. iki yüz elli milyon borç ödeyip de. Yani Lyon küme düşmedi, onu zaten hepimiz biliyoruz. Lyon'un küme düşmediğini biliyoruz hepimiz. Her sene ee, iki oyuncu alacağım demiştim. Arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Bu arada bu takıma Lewandowski önce Joshua'yı ben biraz denedim. Deneyebiliriz arkadaşlar bence onu yani. Bu şeye aykırı olarak düşünmeyin yani. Bunu o kurala aykırı olarak düşünmeyin. Deneme amaçlı aldım onu. Şunu şöyle verelim hemen bakalım. Abi Lewandowski alınca coşuyor bu takım. Konsepti de değiştirebilirim arkadaşlar. Ha, konsepti değiştirebiliriz. Şey olarak Erling Haaland ve Lewandowski bir sezonda kaç tane gol atar en fazla? Tamam. Amacımız hala şey ama aynı. Premier Lig'e çıkacağız. Bir de bu şey olarak kupaların hepsini kazanacağız yani. Premier Lig'e çıkacağız. Şampiyonlar Ligi'ni alacağız. Avrupa Ligi'ni alacağız. O, o şekilde işte. Leva kırmızı kart yemiş. Evet. Ee, Haaland'la Lewandowski bir sezonda en fazla kaç gol atar? Arkadaşlar sizden bir ricam var. Şu anda kanalımda bir videom var. O videoyu e, beğenip yorum yaparsanız o videoya çok sevinirim. Bir de sizden bir isteğim var. E, abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bir de yorum. Yorumları arkadaşlar isterseniz yazın. Söyleyin yani şey olarak. Ee, bırakabilirim. Bu hilenin yorumunu. İsterseniz tabii ki de ama. Orası size kalmış bir şey. Lewandowski kaç maç kırmızı kart yedin ya? Erling Haaland. Haaland ondan fa- Lewandowski'den fazla atacak galiba Haaland.
Hepsine sezon sonu bakacağız. Bu arada şimdi arkadaşlar bu hileyi de size söyleyeyim. Ve çoğunuz belki biliyordur hilenin nasıl kullanıldığını. Şu para ilk şu şey var ya, sarı para var ya. İlk önce sizde o olmayacak. Onu almaya da göstereceğim. Sezon sonu bir gelsin. Sezon sonunda onu göstereceğim. Şu an ligin ortasındayız zaten. Neyse arkadaşlar, e, ben pardon yanlışlıkla çıktım onunla. Arkadaşlar ben bir e, video durduracağım. Sezon bitsin, geri geliyorum. Ve evet arkadaşlar, sezonumuz bitmiş bulunmaktadır. Bol gollü, bol savaşlı e, ligimizi geçirdik, bitti. Yani şampiyonluk bu İngiltere'de çok tuhaf bir şey ama size şöyle göstereyim. yüz seksen beş gol Haaland, yüz kırk sekiz gol Lewandowski, beş yüz yirmi dokuz golümüz var ligde. Öyle bir şey yani şu anda. Ligde en fazla gol yiyen takım Havan diye bir takım, yüz yirmi bir gol yemiş maşallah reis. Sen nasıl küme düşmedin ya? Bir o kadar da atmış falan. Evet, bugünkü ee, yani ligimizin şampiyonluğumuzun e, açıklandığı maç bu. Evet, bu maçta da Lewandowski'nin beş tane golüyle, beş tane yedim yanlış görmüyorsam ya da dört tane attı. Yanlış görmüştüm o benim, bilmiyorum. Evet. Ve sezon sonu. Haaland'ımız Ballon d'Or'una kavuşacak büyük ihtimalle. Aynen öyle. En büyük yenilgimiz de dört ikilik. Neyse şimdi e, arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere başka videolarda. Gördüğünüz gibi Lewandowski ve Haaland'ın e, tek sezonda atabileceği maksimum gol sayısı bunlar. Yani e, başka bir şey, başka diyecek hiçbir şeyim yok. Lewandowski sonradan geldi. İşte takımın konsepti değiştirdik. Konsepte Haaland'la Lewandowski bir sezonda en fazla kaç gol atar? Onu da gördük. Ligdeki puanımızı gördük. Averajımızı gördük. Hepsini gördük. Ve e, videomuz buraya kadar arkadaşlar. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.